İcat ettiğim. Hani böyle ulan işte kızla böyle takılıyorduk, bir Yunus Günçe yaptım filan.
Şarap sunun bana.
Mesela böyle bir şey yok. Oğlum kıza Yunus Günçe çekmişsin. Öyle bir şey yok. Yani benim icadım bir hareket yok. Tamamen ya ben dediğim gibi işte iyi niyetliyim, gayretliyim, çalışkanım. Elimden geleni yapmaya çalışıyorum. Yani bu bölüm demin de anlatmaya çalıştım. Yani biraz böyle birbirimizi tanıyalım bölümü. Çünkü samimi olursak daha hızlı eğleniriz gibi geliyor bana. Hani bunun gerçekten bu bölümün ismini ben e, merhabalar. O benim belge değil mi? Mizah komedyen olduğuma dair belge Çankaya Belediyesi'nin. I see dead people. Peki. Neyse. E, bu bu böyle işte tanışma kısmı önemli.
Çok pis gülmedim.
Daha samimi olursak çünkü işler daha hızlı ilerler. Ben bu bölüme böyle bayağı kafayı da bozmuşum ben bu arada bu cinsellikle. Cinsellik. Antropoz mu? Daha o da otuz altı ama antropoza girdiğimi şuradan anlarız. Üstü açık bir araba alırım. Saçları da böyle uzatırım arkaya böyle doğru. Toplarım onları bıyık filan. Böyle üstü açık bir Porsche ile filan böyle gezersem anla ki antropozdayım.
Fedon mu?
Fedon style'a. Neyse. Bu cinsel. Bu cin, cinsellik. Mesela bu hakikaten Amerikalılar, İngilizler falan bu konuda biraz daha şanslılar. Mesela bizde mesela dirty talk diye bir şey var ya onlarda. Yabancılarda talk to me dirty. Yani dirty, ben de müstehcen. Bak Türkçesi bile korkunç abi.
Aa bebeğim.
Benimle müstehcen konuş.
Şu an ifteyim.
Mesela buradan, buradan bir yere varamayız çünkü.
Yunus Günçe var sahnede.
Hani bir kadınla mesela hani bana müstehcen konuşmana bayılıyorum falan diye, anladın mı?
Onu izliyoruz. Öyle. Gel hadi.
Olmaz yani. Dirty talk başka bir şey, müstehcen başka.
Ya daha yeni başladı.
Bir de bizde böyle e, bu hani cinsel, ben dur beklerim kapasını.
Ee, bence buraya gel. Sonra bir şeyler yapacağız zaten. Tamam. Hayır değil. Tamam hadi bekliyorum. Bay bay.
Selam söyle, kim o?
Zafer.
Aa, Zafer. Niye gelmemiş?
Yunus, Yunus'un selamlar.
Aleyküm. Geçen böyle yine birinin telefonu çaldı. Dedim konuşun hanımefendi buyurun falan, açtı. Böyle yaptı. Sizin gibi değil o tabii. Biraz daha sessiz konuşmaya gayret gösterdi. Böyle yaptı. Dedim ya yani, yani buraya geldiğinizi belki söylememişsinizdir eşe dosta. Çünkü henüz sosyal statü belirleyen bir iş değil bu. Daha sonra belki olabilir. Ama gizli saklı böyle geliyorlar filan. Neyse kıza sormuş olmalı karşı taraftaki yani. Hani neredesin sen filan diye. Böyle yaptı. Şu an konuşamam. Sinemadayım. Sinemadayım dedi gözüme bakarak, bir de böyle sinemadayım. Ne yapayım? Hani anla sen de beni anla filan yani. Ne yapayım şimdi? Yunus Günçe diyeceğim, kim o diyecek bilmem ne o filan. Vakit kaybetmeyelim diye. O yüzden ben alıştım ama biraz daha tonu.
Kafam iyi. Gerçekten.
Kafan belli canım zaten, o çok net yani.
Çok iyi. Ondan.
Tamam.
O çok net. Evet. Neyse ne diyordum? Ha, bu mesela cinsellikle ilgili bizim dilim, dilimizle ilgili bir, bizi böyle frenleyen bir şey var. Onu aşmaya çalışmalıyız bence hepimiz. Mesela bu böyle seks yapmak falan dediği zaman böyle oha seks mi falan diyorlar. Ama onun mesela daha böyle bilimsel de bir şey var mesela cinsel birleşme. Cinsel birleşme, seksin, valla cinsel birleşme, cinsel birleşmede çiftler öyle diyorlar televizyonda, doktorlar programında filan hep cinsel birleşme. Ben de bu tabiri çok mekanik buluyorum. Sanki böyle hani işte biriyle beraber olmaya çalışıyorsun filan bilmem ne, böyle tam işte moddasın filan, böyle bir anda işte hani hakikaten artık birleşeceksin, böyle bir ses geliyor. Cinsel birleşmeye on saniye kaldı. Çok mekanik değil mi? NASA gibi. Cinsel birleşme, ışıklar yanıyor filan böyle. Dü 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 filan. on, dokuz filan bekliyorsun filan böyle. sekiz, hadi bakalım yedi, altı, üç, iki, bir, Allahu Ekber filan diye böyle ama hani e, cinsel birleşme. Neyse, bu bölüme, bu bölüme dediğim gibi samimi olmamız bakımından çok önem veriyorum. Hatta yani oyun, oyunumuzun, gösterinin filan hakikaten kaderini belirleyen ilk bir beş on dakika olduğunu söylemek zorundayım bunu. İşte yani yine kafamda demek ki öyle kodlamışım. Bu bölümü ön sevişme demekte fayda var bence. Çünkü